2016 yılında Türkiye'ye geldim. İstanbul Üniversitesi'nde şu an eğitimim devam ediyor. 4. sınıfım, inşallah önümüzdeki sene mezun olacağım. Eyüp'te bir öğrenci evinde ikamet ediyorum. Burada yalnızım. Yani ailemin hepsi orada. 5 senedir zaten Türkiye'ye geldikten sonra ailemden herhangi bir şekilde haber alamıyorum. Telefon iletişimim ya da böyle görüşme gibi bir şeyim olmadı. Türkiye'ye gelme sebebim ailem dini açıdan eğitim almamı ve onun dışında da bizim orada 2015 senesinde başlamıştı bu olay. Orada 15 yaşının üzeri olan kız çocuklarını Çinlilerin yaşamış olduğu bölgelere götürüp orada zorla yani bedavaya çalıştırma gibi Çinlilerin kendi fabrikalarında böyle şeyler başladığı için ailem de biraz benden endişe etmeye başladı. Ve dedi seni oraya göndersek orada eğitim almak ister misin? Zaten burada kalsam bile senin yanımızda kalma gibi bir şeyin olmayacak. Ben de o yüzden buraya gelme kararı aldım. Burada herhangi bir şekilde benim kimliğimi açık edersem, yani bir şekilde protesto faaliyetlerine katılan ya da Doğu Türkistan'ın özgürlüğü için savaş veren birçok insanın böyle kimliğini açık ettiği zaman orada aileleri, sadece aileleri değil aynı zamanda akrabaları da zulme maruz kalıyor. Zaten hep böyle rüyalardan uyandığım oluyor. Yani hep onlarla aynı sofrada ya da sofralarımız sade, yemeklerimiz tek çeşit ama ailemle mutlu uyandığım o rüyaları gördüğüm çoğu zaman oluyor. Ama şey düşünüyorum, belki bir gün orası da şey olacak, ailemle görüşme şeyim olacak. Belki hayatta olmayacak ama en azından kabresine dua etmek için giderim diye düşünüyorum yani. Türkiye'ye gelmeden önce özgürlük nedir yani bu kavram hayatımda çok yer edinmemişti. Ama Türkiye'ye geldikten sonra özgürlüğün ne demek olduğunu anladım. Biz orada böyle bastırılmışız, hep bir yere böyle hapsedildiğimiz için, o dünyaya doğduğumuz için yani özgürlüğün sunulmadığı bir toprakta yaşadığımız için şey zannediyorduk, hayat bu zannediyorduk. Zaten yurt dışında çıkma iznini almamız çok zor oluyordu. O yüzden de kendi yaşadığım bölgenin dışına çıkmadığım için dünyayı sadece orası zannediyordum. Türkiye'ye geldikten sonra birazcık daha dünyayı tanıma fırsatım oldu. Oradaki hayatım ailemle beraber bir hayattı ama özgürlükten mahrum bir hayattı. Ama Türkiye'ye geldikten sonraki hayatım ailemden uzak bir hayat ama özgürlüğün ne demek olduğunu tattığım bir hayat yani. İnsanın aklı almayacak kadar 21. yüzyılda yaşıyoruz. Özgürlüğün sloganının atıldığı ve dünya, tüm dünya yani özgürlük savaşı verdiği bir dönemde yaşıyoruz ama orada Holocaust katliamı gibi bir katliam yaşanıyor.
Ve dünya bundan habersiz. Bir de orada gerçekten yani size anlatsam bile siz dersiniz ki bana bu kadar da olur mu? Evet oluyor. Çünkü orada zaten medya kullanılmadığı için, yani medya tamamıyla Çin'in elinde olduğu için Çin'in dünyaya yansıtmak istediği kadar bir şeyler yansıtılıyor. Onları görsek ya da dünyadan haberdar olsak biz özgürlük ne demek tekrardan anlamış olacağız ve onlara karşı bir isyan şeysi başlatılmış olacak. Bu da Çin'in bize uygulamış olduğu asimile politikalarından bir tanesi diyebiliriz bunu da. Çin'den çıkan 148 çeşit madenin 118 tanesi, yani doğal kaynağın 118 tanesi Doğu Türkistan'dan çıkıyor. Bu da Çin'in doğal kaynaklarının %85%'ini Doğu Türkistan oluşturuyor. O yüzden de bizden bizim kaynaklarımızı ve bizim kimliğimizi almak istiyor. Ailesi yanlarında olmayan çocuklar da kamp demiyor, okul diyor ama orası da bir kamp. Çocukları orada Çinleştirmek için Çinlerin kültürleri, eğitimleri tamamıyla çocuklara öğretiyor ve çocukları da Çinli bir birey olarak yetiştirmeye çalışıyor. Onlar da kendinin yedikleri yemekleri yediriyor. Onlara Uygur kimliğini unutturmak için ya da Türk kimliğini unutturmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve bu da dünya tarafından şu an duyulmuyor. Orada kadınlar kısırlaştırılıyor ve kısırlaştırılma sürecinde de ölümlü sonuçlanan durumlar da olabiliyor. Bu da zaten Doğu Türkistan'ın nüfusunun azaltılması için izlenmiş bir yol olarak tanımlayabiliriz bunu da. Kardeş Aile Projesi kapsamında Çinli erkeklerin evlere yerleştirilmesi ve aynı zamanda Uygur kızlarının zorla Çinli erkeklerle evlendirilmesi gibi birçoğu şeyi yürütüyor, yani kendilerine benzetmek için. Şunu söyleyebilirim, zaten birçoğu aile nüfusunun erkeklerin hepsi toplama kamplarına götürülüyor. Orada içki organlarının satıldığı, yani Çinliler tarafından kullanıldığı ya da ucuz işçilik olarak onların çalıştırıldığı, yiyecek içecek konusunda çok fazla sıkıntıya maruz kaldığı, içkilerin içirilmesi, domuz etinin yedirilmesi ya da aç bırakılması gibisinden ya da orada zulme, şiddete maruz kalması gibisinden bir sürü olaylar oluyor. Bunun sonucunda da oradan felç olarak ya da ölü bir şekilde çıkan bir sürü insanın haberini alıyoruz. İnşallah benim ailemde ya da Doğu Türkistan'da herhangi bir kardeşimin ailesinde böyle bir durum yoktur diye umut ediyorum. Ama varsa da Allah rahmet eylesin. İnşallah dünyada sorulmazsa da bunların hesabı, biz inanıyoruz ki bir gün mutlaka bunların hesabı sorulacak. Doğu Türkistan'a getirilen Çinlilerin birçoğu onların köylerinde yaşamış olan, herhangi bir şekilde iktisadi kerimi olmayan ya da iktisadi geliri olmayan insanlar, onları götürüyorlar. Size oraya götüreceğiz, size ev vereceğiz, size Uygurlar orada çalışacak. Zaten Çinlilerin rütbesi ne olursa olsun Doğu Türkistan'daki götürülen Doğu Türkistanlar onlara boyun eğmek zorunda. Onların söylediği her şeyi yapmak zorunda. Eğer onlara yapmazlarsa onların yaptığı bir suç olarak sayılır ve hapse girme, hatta öldürülmeye kadar gidilebiliyor.
Öncelik olarak hayalim Doğu Türkistan ve Doğu Türkistan'ın gençlerinin geleceği olacak. Çünkü bir toplumun kurtulması için ya da özgürlüğüne kavuşturulması için bazen bir kişinin bir düşüncesi ya da ses çıkarması bile bir toplumun kurtulması için yeterli oluyor. Bir yazarımız çıkar ya da bir şairimiz çıkar, bir sanatçımız çıkar ortaya ve Doğu Türkistan davasına sahip çıkar. O yüzden de en büyük hayalim gençlerin bir arada bulunduğu ya da onların kendi yeteneklerini ortaya koyabildiği, açabilirsem bir üniversite açmak istiyorum ya da gençlerin kendi çalışmalarını yürütebildiği bir akademi açmak istiyorum. Hayalim bu. Tüm dünyaya mesaj verme gibi bir fırsatım olsa şunu derdim. Doğu Türkistan'da büyük bir yangın var ve bu yangın yayılıyor. Bu yangın size gelmeden önce söndürmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Duyurun. Yangın için seferber olalım hep beraber. Yani şunu söyleyin, zulüm bizdense biz bizden de değiliz diyebilin. Bu slogan altında hep beraber bir araya gelelim. Milletimiz ne olursa olsun, ırkımız ne olursa olsun, dini mensubiyetimiz ne olursa olsun yangını söndürmek için bir araya gelelim. Bu yangın yayılırsa bizi kimse kurtaramaz.